Şimdi burası pons. Şurası da medulla oblongata. Şu pons'u medulla oblongata'dan ayıran şeye sulcus ponto bulbaris deniyor. Pons'u da beyinden ayırana sulcus ponto cruralis deniyor. Yani şuradaki iki lob lobus piriformis şunlar. Yani şurada da crus cerebri'ler var. Üstünde de göze giden sinirler nervus oculomotorius var. Üçüncü çift sinir.
Optikus değil mi?
Ee, optikuslar burada. Burada optikuslar çaprazlaşma yapıyor.
Chiasma opticum.
Chiasma opticum oluşturuyor.
O, oradan mı çıkıyor şurası? Ay bunu bir de tutsun ya.
Şey, nervus opticus buradan şöyle devam ediyor içeriden.
Serhat onu bir de
Ee, hemen gerisinde de corpus mamillaris var. Şu iki tane sinirin arasında. Ee, ondan sonra başka ne vardı? Şuradaki şeye hatta substantia propria deniyor. Şurada bir iki tane üçgen e, oluşuyor kokuyla alakalı. Trigonum olfactorium deniyor. Bu iki yandaki şeye de e, gyrus olfactoria lateralis e, medialis deniyor. Şu lateralisler burada, medialisler de burada. Üçgeni oluşturan şeyler, e, oluklar. Beynin iki kısmını ayıran iki şey yarımına şey deniyor. Hemispherum cerebri. İkisini ayıran şu beyaz kısmına da corpus callosum deniyor. Ee, onun dışında şuradaki yarı fissura longitudinal, longitudinal cerebri deniyor. Beyincikle ayrılan kısma da fissura transversa cerebri deniyor. Ee, şey şuradaki oluklara sulcus cerebri, kabartılara da gyri cerebri deniyor. Beyincikteki oluklara da folia cerebri deniyor. Şey, kabartılara folia cerebri deniyor. Oluklara da sulcus cerebelli deniyor. Ee, onun dışında başka ne vardı burada?
Diğer beyinde şeyler belli oluyor. Ventriculus lateralis.
Hı, aynen ventriculuslar burada belli olmuyor. O diğer beyinden anlatırım.
Trigeminus. Trigeminus mi?
Getirdim.
Trigeminus ya şey o kopmuştu da Trigeminus da şurada bir yerdeydi işte ya.
Şurada bir yerde. Şurada hemen.
Burada mıydı? Ha, şu değil mi?
Aynen hemen şurada.
Aynen parça.
Şurada çıkmış şey trigeminus en kalın sinir.
Trigeminus orada.
Ventriculuslara da bakarsak eğer şuradaki ventriculus lateralis en büyük boşluk.
Aynen. Ben tutayım mı?
İyi olur hocam. Ee, arka taraftaki şeyde hipokampüs bulunuyor. Hafıza merkezi. Ön tarafta da şey bulunuyor. Nucleus caudatus bulunuyor. Şurada adesio e, interthalamica var. Burada talamus bulunuyor. Talamusun ikiye ayrılmış bölümü. Bunun çevresinde huni şeklinde bir e, şey var.
Boş.
Boşluk var. Onun şey neydi? Ventriculus lateralis şey tertius deniyor aynen.
Tertius. Ventriculus tertius.
Ventriculus tertius'tan sonra Ventriculus quartus oluyor bunun devamında. Burada gözükmüyor. İki ventriculus'u bağlayan kanala da aqueductus mesencephali deniyordu. Ee, ondan sonra başka bir şey var mıydı burada denecek?
Tut be.
Cornu ammonis nerede?
Cornu ammonis hippocampus'un diğer ismi ventriculus lateralis'in şurasında bulunuyor, şu aralıkta.
Ha.
Yeter.
Başka?
Şurası ventriculus lateralis. Şurası pons.
Aynen.
Pons'tan sonra e, şeye giden Medulla oblongata şu devamı.
Medulla oblongata.
Bu medulla oblongata'nın içinden geçen kanal e, cerebellum'a gelmeden önce aqueductus mesencephali. E, cerebellum'dan e, arkaya doğru giden kanala da canalis centralis deniliyor. E, Pons'la medulla oblongata ve cerebellum'un üçünün ortasında kalan boşluğa da şey deniliyor. Ventriculus quartus deniliyor.
Aynen.
Bundan başka göstereceğim bir şey yok.
Bir de şey vardı. Tectum mesencephali, tegmentum gözükmüyor değil mi?
Onlar gözükmüyor zaten bunlarda.
Onlar.
Bu kadar.
Şey var bir de piameterler, durameterler.
He.
Şu üstündeki yapı yani beynin içine, şu olukların içine.
Şu oluklara girmiyorsa eğer duramater, giriyorsa piamater diyoruz.
Hayır, oluklara girmiyorsa arachnoide.
Hayır, siyahlar arachnoid değil mi?
Tamam, şunlar da bak, oluklara giriyorsa bunlar piameter, değil mi?
He. Aynen. En, en içteki şey piamater.
Oluklara girmiyorsa üstündeki zarsa arachnoide. Şu e, diğer beyin nerede? Ha, şuradaymış. Bunun içine giren en dış tabakası şey duramater. Böyle.
Corpus trapezoideum şeyde medulla oblong yok.
O şurada bir yerde olması. Ha pardon pardon pardon.
Ee, şey medulla oblongata'nın sulcuslar vardı bir de. Şey medulla oblongata'nın ortasından bir sulcus geçiyor şeyde e, aşağı doğru.
Sulcus.
İsmi neydi onun?
Sulcus medianus dorsalis.
Sulcus. Yok, ventrale bakan bir şeyi var. Hattı var. Onların yanında corpus trapezoideum var.
Medianus lateralis'ti galiba.
İçe giriyorsa
Şuralarda.
Başka nerede var sulcuslar?
içe giriyorsa piameterdi değil mi?
Aynen.
Aha. Yani beynin üstündeki şey tabaka piameter.
Onun şeyi de arachnoid'e.
Onun üstündeki arachnoide en üstte.
Durameter, durameter gözükmüyor herhalde.
Durameter. Durameter.
Tectum.
Durameter gözüküyor mu?
Durameteri çıkarttı hocam.
Duramater yok. Duramater şeyde.
Duramater mi o?